Yeniden.
Merhaba arkadaşlar.
Niye sesim kısık? Arkadaşlar bakın şöyle nasıl sesini kısmış.
Şu anda saat on birde çekiyoruz bu videoyu arkadaşlar.
Aynen. Arka, arkadaşlar aa, şunlar çıkmış.
Sizin için. Ben dur şöyle yapacağım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Tek sesini, sesini mi açayım?
Evet arkadaşlar sesin... Efe ne yapıyorsun? Videoyu batırdın şu an. Arkadaşlar videoyu batırdı. Bu videoyu yine de yayınlamak istiyor musun?
Evet.
Tamam arkadaşlar. O zaman haydi geçelim.
Yapacağım Supercell'e.
Evet.
Supercell'e şaka yapacağım. Kayıp kayıp hesabım oldu. Aa, ne yazdı?
Bir dakika arkadaşlar, öncelikle ben size konuyu anlatayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, Supercell'le konuşuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Supercell e, Brawl Stars'ı yöneten e, e, topluluk değil mi?
Evet, bana bugün efsanevi sahne çıktı.
Evet arkadaşlar, onun da videosunu çekmeliydim. Niye çekmedim?
Niye çekmedi? Hesabım yoktu çünkü.
Aa, var ya hesabın YouTube'da.
Ya bu, ben burada durmadım ki.
Hmm, arkadaşlar şimdi demiş ki Efe demiş ki merhaba. Supercell de demiş ki Supercell otomatik desteğe hoş geldiniz. Hoş bulduk. Benim adım Carl. Bugün sizlere ben yardımcı olacağım. Brawl Stars'tan bir karakter. Ne karakteri?
Kar.
Efsane mi? Ne bu?
Ee, yes. Ee, dur neydi ya? Ender. Süper Ender. Süper Ender.
Ne? Ne ne ne?
Süper Ender.
Süper Ender.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, e, nerede kalmıştık? Carl. Bugün size ben yardımcı olacağım. Tamam, olursun. Size hangi konuda yardımcı olabilirim? <laughs> Aşağıdakilerden birini seçin. E, Efe de demiş ki arkadaşlar Supercell It. It ne anlamına geliyor?
Aa, aa şey yazacağım. Supercell'in adını yazacağım. Benim. Efendim dayı.
<laughs> Arkadaşlar Efe geliyor şu an. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Çinlilere benzedim var ya. Korelilere benzemedim. Neyse arkadaşlar geliyoruz. Evet, şu an videoya geçmiştim zaten, nedir? Sen videoya geç, Efe su dolduruyor. <laughs> Arkadaşlar. Bu bir komedi. Ve arkadan Sare konuşuyor. Evet, Sare'yi tanıyorsunuzdur Efe'nin ilk videosundan. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben okumaya devam edeyim. Sonra Supercell It demiş. It ne anlama geliyor bilmiyorum. Efe bir şey söyledi. Şu an ona baktım arkadaşlar. Lütfen başka bir seçim yap demiş. Neden beğenmediniz seçimimizi? Allah Allah. <laughs> Neyse. Ama gerçekten nedenini anlamadım Efe.
Ha, ya ben deli miyim? Niye kendi kendime konuşuyorum? Ama şu an bana laf soktu. Şu an bana laf soktu. Evet evet laf soktu. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ya Koreli bu, Koreli arkadaşlar. <laughs> Ya bak şöyle harbi Koreli'ye benziyorsun. Neyse. Ee, bu sefer de Efe demiş ki böyle birkaç seçim çıkmıştı. Efe o seçimlerden kayıp Supercell I D demiş. Neyse. Kayıp hesabını Supercell I D'ye ba
Ya abi ya sen kağıt alıp gelsene.
ben
Adımızı yazalım Brawl Stars'tan bakalım.
Tamam, şu an video açık. <laughs> Arkadaşlar videonun açık olduğu her an böyle yapıyorum. <laughs> Zaten göstermeme gerek kalmadı.
Bekle.
Evet arkadaşlar bir dakika. Ya. <laughs> Efe ne yapıyorsun? İyi misin? Efe. Efe.
Heh.
Efe.
Ne oldu?
Efe. Efe.
Ha?
<laughs> Ay. Arkadaşlar bu bir komedi videosudur. Na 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 na. Arkadaşlar biz gülüp gelelim en iyisi.
Ne abi?
Ve bir de kalem bulalım. Buldun mu kalemi? Göremedik ki kalem. Ya yapmasana, kamerayı çizeceğim.
Ne abi?
Bir dakika arkadaşlar, bu görüntüyü size göstereyim mi? Göstereyim mi? <laughs> Göstereyim mi lütfen? Gösterelim mi?
Göster göster.
<laughs> Ya bu görüntü niye burada Efe? Ne bu yani?
Kalem yok ya.
Ne? Karnem mi?
Kalem yok. Kalem yok.
Ka... Ar arka...
Bir çek karanlığa girelim diyelim.
Tamam arkadaşlar şu an çekiyordum zaten. <laughs> Evet arkadaşlar Granny'nin evinde dolaşıyoruz. Şöyle. Efe yapma şunu. Arkadaşlar şu an feneri açamıyorum.
Fener açıyor.
Açamıyorum. Ben arkadaşlar korktuğum için gidiyorum. Arkadaşlar Efe beni vazgeçtirdi. Ne yaptı? O kadar kötü bir şey yaptı ki ışığı açtırdı. Gizemli bebek macerası.
<laughs> Ağzında ya.
<laughs> Bu ne ya? <laughs> Ağzının içinde görelim Efe, sapsarı dişler.
Hadi. Hadi. Ne yapıyor? Brawl Stars'a gir.
Brawl Stars. Brawl Stars. Ne yapacağız Brawl Stars'la Efe? Ya yapma. <laughs> Arkadaşlar biz konuşmaya devam edelim. Edelim ya. Arkadaşlar şu
Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Daha demeyecek Nani çıktı ha. Büyük kutuda. Dua ettim Nani çıktı.
Nani videonun başında çıktığını söylememiş miydin?
Nani'nin videonun başında çıktığını söylememiş miydin?
Yo.
Ya düzgünce oturur musun şuraya?
Adıma bakıyorum. Adıma bakacak adıma.
Adım, ad, gel şuraya oturur musun?
Nerede? Aa, bekle çık bakayım.
Evet, adını yazıyor Efe. Arkadaşlar ben şöyle göstereyim en iyisi sizlere. Sizlere. Arkadaşlar şu an çok çirkin bir görüntü. Hoşçakalın arkadaşlar, ben maalesef ama maalesef ama maalesef gidiyorum.
Arkadaşlar.
Yoksa Efe'nin kameramanı olamayacağım.
Görüşürüz. Videoya devam ediyoruz arkadaşlar biz.